Evet. Ne soruyor, ne ediyorsun şimdi? Bizim eskiliğimizlere geçtiğimizde gurbetçilik vardı. Yorgan simit, dost doğru Edremit. Kimin yanında yatacağımızı düşünüyorduk biz. Aldığımız köydeki harçlığımızı getiriyorduk. Sirkeci'de emanetçi vardı. Oraya yatırıyorduk paramızı. Kalıyorduk harçlıksız. İş bulunca kadar o yana dön, bu yana dön. Arkadaş varsa alıyorduk. Rahmetlik Yellon Mehmet abi vardı. Oradan sonra sen Aşaman oğlu. Bursalı. Çoğumelgil'in Arif abi vardı. Nerelerdeyse onların yanlarına gidiyorduk. Yatağımızı alıyorduk. Bazı da yerlerde kabul etmiyorlardı işte. Hoş orada iş bulduk, çalışıyorduk. Burada derken bu zamana getirdik Allah'a şükür. Yaş olmuş 70. Akıl gitmiş. Bundan sonra da geçtiği gurbetine geçirdik. Yaşlılığı da hastalığıyla ama Cenab-ı Allah beterini vermesin. Şükür Mevla'ya. Önceki bizim durumlarımızdan şimdiki gençler çok iyi. Çalışmıyorlar bakma sen. Beğenmiyorlar. Daha da bir diyeceğim yok. Allah'a şükür bu günlerimize. Elhamdülillah. Hadi selamun aleyküm. Hadi sen söyle Ahmet ağa.
Ben de konuşayım, konuşamayayım.
Konuş ha konuş.
Konuşamayayım.
Öyle mi? Baban konuşmuyor Mehmet Ali.
Ben annemi Ahmet emmi bakmaya getirdim. Anneme izinliydim. Ankara'ya gittim. Annemi aldım geldim. Burada ziyaret ediyor. Hastaları ziyaret ediyor. Geziyor, dolaşıyoruz işte. Evdeyiz. Burada da Ahmet emmiyi ziyarete geldik. Ablam, Turan abim. Büyükleri ziyaret ediyoruz. Öyle günler güzel geçiyor. 20 gün izin vardı. Bitmek üzere. İnşallah herkes için güzel geçsin istiyorum. Köye gidemedik bu sene. Sağlık olsun. İnşallah fındığa gitmeyi düşünüyoruz. Bizim hayatta böyle geçiyor. Benim Turan abim gibi anlatacağım çok anılarım yok. <laughs> Vardır ama şimdi şey olmuyor işte. Bizim de böyle. Geldi geçiyor zamanlar. Tarihte kalanlar. Çok şükür anneanne olduk. Nine olduk. Her şey oldu. <laughs> Allah olmayan herkese nasip etsin. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. İşi olmayanlara iş nasip etsin Allah. Huzur olmayanlara huzur versin. Eşi olmayana eş versin Allah'ım. Sağlığı olmayana sağlık, sıhhat nasip etsin hepimize. Bu anneme vereyim. Ben annem ne anlatıyor bakalım.
Konuşabildiğin kadar anne.
Konuşayım.
Aklına ne geliyor? Sen de tarihten anlat, geçmişten anlat.
Geçmişi deşersen ben aşım.
Hepsini deşme zaten. <laughs> Abim gibi aklına geldi ufaktan al git. Hepsini deşersin.
Eskiliğini konuş, neler çektik, ne yaptık, ne ettik.
Yok, hiç de demeyeyim.
Hiç geçmişe gelmez.
Çektiklerimi hiç de demeyeyim.
Ah, hadi baba, benim aklıma geldi, bir geri gittim mi ki ya?
Aklına gelenleri.
Bir ilahi de söyleyeyim de daha bir şey
Söyle galiba.
Sen Mehmet Ali'nin istediği de o zaten.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şavakın söküşünden, bülbülün ötüşünden, senin aşkın var Allah'ım, senin aşkın var Allah'ım.
Canlar.
Tomurcak sümbüllerden, akı dolu gönüllerden, senin aşkın var Allah'ım, senin aşkın var Allah'ım. Ne annem var ne babam, ne derdim var ne yaram. Elveda dünya senden, elveda. Kabir kapısı açıldı, üstüme toprak saçıldı, imanım yüzüme çarpıldı. Elveda, elveda, dünya senden.
Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana. Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana.